Ömerege ne yiyorsun sen? Ne o?
O. O.
Ne o?
O.
On. On. Ne o? Çikolata. <gasps> Kim koymuş o çikolatayı onun içine? Kim koymuş o çikolatayı? Hı? Sen nasıl buldun o çikolatayı? Hı? Hı?
Book.
Ne o? Kalanını ben yiyeyim mi? Ver ben yiyeyim kalanını. Yeter sana bu kadar.
Ben.
Ben yiyeyim artık, yeter. Yeter bu kadar. Bak çıkmıyor içinden. Ver onu ben yiyeyim. Ben yiyeyim mi artık?
De.
Değil mi? Aa tüh, ben yiyecektim. Ben de, ben de, ben de. Hı.
Bak.
Evet.
Ne. Ne.
Hmm, hadi ben yiyeyim onu.
Ne ben.
Ben yiyeyim, ben, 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 ben. <gasps> Sen mi yiyeceksin?
Ben.
Ya. Ama ben. Hadi ver biraz da ben yiyeyim. Sen miyav mı oldun?
Ak.
Hulk mı oldun? Hulk çikolata yemez. Miyav da çikolata yemez. Hı. Örümcek adam da yemez çikolata. Örümcek adam da çikolata yemez. Hiçbiri çikolata yemez. Hadi birazcık ver ben yiyeyim. Anneanne yesin. Yeter. Yeter o kadar. Hadi ver ben yiyeceğim. Ben. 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 Ben de, ben de, ben de. Yiyeyim mi ben?
Ben.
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 Ben. <laughs> Sanki yudum yudum su içiyor ya.
Bitti.
Bitti mi?
Oh.
Aa. Aa.